Galatasaray, takımda kalmak istemediğini açıkça belirten Victor Nelsson'u İtalyan ekibi Hellas Verona'ya kiralamıştı. İki kulüp arasındaki sözleşmede sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonu da bulunuyor. Danimarkalı savunmacı, Serie A'daki on bir maça da ilk on birde çıktı ve hepsinde doksan dakika oynadı. beş beraberlik altı yenilgi Nelsson, sıfır sıfır biten Lecce deplasmanında da üç puanla tanışamadı. Verona'nın henüz galibiyeti bulunmuyor, beş beraberlik, altı mağlubiyet. Lecce önünde Beşiktaş'tan kiralanan Al Musrati de kadrodaydı. Ancak sakatlığını atlatmasına rağmen bir dakika bile şans bulamadı. Son senesine girecek en büyük küme düşme adayları arasında yer alan Verona, lige tutunamazsa Nelsson'un sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacak. Danimarkalı futbolcunun Galatasaray'daki mukavelesi ise otuz Haziran iki bin yirmi yedide tamamlanıyor. Sarı Kırmızılılar onunla devam etmeyi kesinlikle düşünmüyor. iki bin yirmi altı yazında elden çıkarılacak.